Arkadaşlar merhaba. Yine bir video ile karşınızdayız. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Ekim ayı içerisindeyiz ve ufaktan dolu mu desek, kar mı desek, değişik bir yağış stili, değişik bir yağış şekli. İstanbul bugün gerçekten de çok kötü. Az önce maalesef bir deprem oldu. Depremle karşı karşıya kaldık. Şu an 13. kattayım arkadaşlar. 13. kattan size bir görüntü göstermek istiyorum. Deprem bir gerçek. Bu gerçekle uyanmak, bu gerçekle yaşamak, bu gerçekle soluk almak durumundayız. Umarım binalarımız, altyapılarımız daha sağlıklı, sağlam olur ve biz bu altyapıyı daha iyi bir şekilde hissedebilir. En azından biz belki çok çektik ama çocuklarımız çekmez diye düşünüyorum. Temennim bu yönde. Sevgili dostlar, bir yandan da size trafiği, doğal yaşamı, doğal seleksiyonu göstermek istiyorum. Her taraf bina. Görüyorsunuz, her yer sağımız solumuz bina. İstanbul'un artık betonu doymuşluğunu herkes biliyor. Bir kez de ben altını çizeyim ama maalesef ve maalesef deprem karşısında yapacak çok da fazla bir şey yok. Aslında var ama bizde yok. Çünkü sağlıklı binalar deprem öldürmez derler ya, bina öldürür. Şehrin stoğunu biz sağlıklı yapabilirsek daha güzel, daha farklı sonuçlara ulaşabiliriz. İstanbul son 2 gündür çok değişik şeylere sahne oluyor. Değişik şeylere gebe. Dün mesela çok ciddi bir gök gürültüsü, şimşek vardı. Ve ben de o korkuyla uyandım diyebiliriz. Bugün de çok böyle Ekim ayı içerisinde kar mı desek, ne desek anlamadım. Yağmurun bir ötesi farklı bir şey yağıyor. Deprem oldu az önce. Allah hepimize yardım etsin. Allah evi barkı olmayanlara, özellikle evsizlere yardımcı olsun. Rabbim kimseyi bu soğukta, karda, kışta dışarıda bırakmasın. Sevgili dostlar, çekebildiğim kadar size buraları göstermek istiyorum. Bir yandan da ambulanslar gidiyor. Herhalde depremle ilgili umarım ciddi bir şey yoktur. Maalesef Memorial'ın önündeyim. Ciddi de bir yığılma var burada arkadaşlar. Özellikle şu arka taraflarda sesler çok geliyor şu caddede. Umarım ambulanslar vaktinde yetişir. İnsanlara bir şey olmadan en az hasarla atlatırız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Hava soğuk. Videolara devam ediyorum. Lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.